Merhaba arkadaşlar. İğne Oyası Okulu kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün iki renkli bir modelle yap geldim. Hardal rengi ve beyaz üzerine yaptım. Umarım beğenir yaparsınız. Önce yazmamızı kıvırarak modelimize başlıyoruz. İpimizi sabitliyorum. İki alttan doluyorum. Yazma kıvırmada bu ipimizi alta kıstırarak kaybediyoruz ve yuvarlıyoruz. Bir üstten iki alttan dolayarak zürafa atıyoruz. Bir üstten iki alttan doluyoruz. Şu şekilde sol elimizle kıvırıyoruz. İğnemizi batırıp bir üstten iki alttan zürafa atıyoruz. İki kez dolamamızın sebebi zürafalarımızın daha sert olması. Yaptığımız oyalar sert durar ve çabuk kıvırışmaz. Bu şekilde zürafa atımı atarak ilerliyoruz. Şimdi modelimizin şu yapraklarını yapacağız. Bunlara kuyumcu kafesi deniyor. Kuyumcu kafesi tekniği bunlar. Şu şekilde ipimizi tutuyoruz. Zürafamıza iğnemizi geçirip iki alttan doluyoruz. üç tane zürafa attık. Dördüncü zürafaya batıyorum. Hafif yüksekçe bir zürafa yapıyoruz.
Ben iki renkten yaptım ama siz e, üç renkten de yapabilirsiniz. Alt rengini farklı bir renk uygulayıp üstteki renkleri farklı uygulayabilirsiniz. Zürafamızın içine geri dönüyoruz. Aynı yere batarak bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimin içine geri dönüyoruz. Aynı yuvaya batarak ipliğimi aşağı indiriyorum. Bu şekilde bir kuyumcu kafesi yapıyoruz. Şu şekilde tuttuğum muydu iki tane e, kuyumcu kafeslerinin uçları yakın olması gerekiyor birbirine. Aradaki zürafalarımızı ona göre büyükse iki zürafa atabilirsiniz. Küçük attıysanız zürafayı üç atabilirsiniz aradaki zürafaları. Yine bir kirpik yapıyoruz. Kirpiğimizin içine geri dönüyoruz. Tekrar aynı yuvaya batarak ipimizi aşağıya indiriyoruz. Bu şekilde iki tane kuyumcu kafesi yaptık. Aşağıdaki zürafaya in, ipimizi indiriyoruz. Bir üstten iki alttan dolayarak. Ve yandaki zürafaya geçiyoruz. Ben üç tane zürafa atıyorum ara, arama modeline. bir, iki, üç tane. Dördüncü zürafanın içine e, batıyoruz. Ve geri dönüyoruz. Aynı yere bir kuyumcu kafesi daha yapıyoruz. Bir kirpik yaparak şu şekilde ipimizi sıkıştırıyoruz. Kirpiğimizin içine geri dönüyoruz. Yuvaya ipimizi aşağı indiriyoruz. Tekrar aynı yere bir kirpik yapıyoruz.
Kirpiğimizin içine geri dönüyorum. İpimi iğnemin üzerine yatırıp iki alttan doluyorum. Ve yuvaya aşağıya ipimizi indiriyoruz. Bu şekilde iki tane kuyumcu kafesi yaptık. Yandaki zürafaya ipimizi indiriyoruz. Bu şekilde üç tane zürafa atıyoruz. Bir üstten, iki alttan dolayarak. Dördüncü zürafamızı biraz yüksek bırakıyoruz. Bu şekilde geri dönüyoruz. Modelimizin altını e, alt yap desenlerini tamamladık. Şimdi şu üzerindeki beyazını gideceğiz. Burada e, modelimizin bitmiş olan yerine ipimizi sabitliyoruz. Beyazımızın ucuna. İki alttan doluyoruz. Yandaki e, kuyumcu kafesinin ucuna iğnemizi batırıyoruz. Bir üstten iki alttan dolayarak şu şekilde küçük bir aralık bırakarak ilerliyoruz. Diğer kanadımızın ucuna, şu kuyumcu kafesinin ucuna iğnemizi batırıyoruz. Bir üstten iki alttan dolayarak şu şekilde bir yuva hazırlıyoruz. Yuvamızın içine geri dönüyoruz. İpimizi sıkıştırıyoruz. Tekrar e, zürafa atarak bu yuvamızı dolduruyoruz. İğnemizin batacağı kadar bir zürafa atıyoruz. bir, iki, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zürafa atıyoruz. dokuz tane zürafa attık. Bu şekilde. Her zürafamızın içine iğnemizi batacak kadar büyüklükte olacak. Tekrar yandaki kuyumcu kafesimizin ucuna batıyoruz. Şu şekilde bir ip bırakıyoruz. Aralık bıraktık. Diğer kanadın ucuna geçiyoruz. Bu şekilde. Tekrar geri dönüyoruz. Aynı yuvaya tekrar dokuz tane zürafa atıyoruz. bir, iki, bir üstten iki alttan dolayarak zürafa atıyoruz. üç, dört, beş, altı. İpimiz kıvrılıyor. Şu şekilde yaparsak ipimizin kıvrımları çözülür. yedi, sekiz, dokuz.
dokuz tane zürafa attık. Yine yandaki e, kuyumcu kafesinin ucuna ipimizi geçiriyoruz. Küçük bir aralık bırakarak şu şekilde ve diğer kanadın ucuna batıyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz. Şimdi hardal rengimizi yapıyoruz en üst sırasına. Ortada ipimizin ortasına bir zürafa yapıyoruz. Yandaki kirpiğimizin içine batıyoruz. Küçük zürafalar atmıştık daha önce. Zürafamızın içine batıyoruz. Bir yandaki zürafamızın içine batarak ilerliyoruz. Modelimizin yapılımı kolay. Tülbentlerinize yakışacağını düşünüyorum. Yeni öğrenenler de yapabilir. Her zürafanın içine batarak ilerliyoruz. Bir üstten iki alttan dolayarak. Modelimizin üst sırasını tamamladık. Umarım beğen, beğenirsiniz. Ben takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.